Ama diyorsun ki artık bir şey artık yolunda gitmiyor. Çünkü en ufak bir şeyde kolon kırılıyor, çöküyor. Tekrar inşa ediyorsun. Aynısını inşa ediyorsunuz. Dün yaptığının aynısını yaptığın zaman sadece aynı şeyin aynısını büyütmüş olursun. Ve bu artık senin, diyelim ki burada seninle beraber çalışmaya başladık. Sen şu nörobiyolojik yapıyı öğreniyorsun. Sonra bir eğitimde bunları öğreniyorsun. Sen artık dışarıya çıkıp kendin inşaatına bakıp bir bilinçli farkındalıkla kendini yeniden inşa ediyorsun. Hocam böyle yapmayalım. Dayak yiye yapacaksın bunu. Acı çeke çeke yapacaksın. Hayat bir öğretmendir. Pahalı ve acıyla öğreten bir öğretmendir. Acıyla herkes öğrenecek arkadaşlar. Hocam öğrenmedin, biraz da acı çekerek öğreneceksin. Gittikçe doz artarak.
Törpülene.
Acı çek efendim.
Törpülene törpülene.
Evet, acı çeke çeke öğreneceksin. Bunları dayak yiye öğreneceksin. Ta ki artık ben daha fazla acı çekmek istemiyorum. Acıya doydum. Şimdi ne yapabiliriz? Diyene kadar. Ya da farkındalıkla, burada zaten ömrün çok az kalmış olacak. Yani benim rahmetli babam ölmeden evvel kırk gün evvel söyledi yani. Yeter, ne gerek var ki dedi yani. Çok saçma yani. Psikolojik yükünü bırakmıştı. Ya da farkındalıkla öğreneceksin. Diyeceksin ki bir dakika ya. Bir şey yanlış var yani. Çünkü zihin arkadaşlar en üst level'da kendine göre. Mesela şu anki diyelim ki Yasin, senin en üst versiyonun bu mu? Murat, en üst versiyonu yaşıyorsun değil mi bak? En üst versiyonun bu aslında bir tarafıyla. Çünkü neden, ne demek istiyorum arkadaşlar? İnsanlar diyelim ki Oktay geldi dedi ki hocam ben görmüyormuşum. Dedim Oktay nasıl, biz seninle görüşüyorduk, görüyordun. Yok yok hocam dedi. Ben dedi doktora gittim. Hasbelkader bir gözlük verdi. Meğersem görmüyormuşum. Görünce görmediğini anlarsın. Bilince bilmediğini anlarsın. Burayı anladınız mı arkadaşlar?
Evet.
Çünkü uyanınca uyuduğunu anlarsın. İşte farkındalık şu zihnin bilinç dışının, zihnin rüyasının uyanmaktır arkadaşlar. Unutmayalım. Hani böyle havalar bir şey patladı, havai fişekler böyle bundan bahsetmiyoruz. Ne demek bu? Sen sandığın kişi değilsin. Olduğun kişisin. Sen aslında bir seçim yapmıyorsun. Seçimi daha evvel yapmıştın. Sen görmeye başlayınca aslında seçim yaptığını fark etmeye başlıyorsun. O zaman dönüştüreceksin. Fark etmediğin hiçbir şey dönüştüremezsin. Bu mümkün değil. İşinizde de, ilişkinizde de dönüştüremezsiniz. Hocam niye fark etmiyoruz? Çünkü zihnin uykusundayız. Zihnin rüyasını görüyoruz. Zihnin illüzyonunu yaşıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu uyanma arkadaşlar, biz buna bilinçli farkındalık diyoruz. Peki uyanmadığın zaman ne oluyor? Zihin işkencesi sürekli işkence yapıyor size.
Kaygılar birer işkence mi? Geçmişten çıkamamak birer işkence mi? Sürekli öfke ya da üzüntü birer işkence mi arkadaşlar? Sürekli bu döngüler yaşıyoruz. Şimdi bu döngüden biraz anlatalım. Bahsedelim.